Macera perest diyelim çıkıyor ortaya, diyor ki bunların hepsi yanılmışlar diyor. Allah aksini söylüyor. Diyor ki efendim Allah'ın eli cemaatle beraberdir diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın inayeti cemaatle beraberdir diyor. Ve yine Efendimiz buyuruyor ki benim ümmetim dalalette ittifak etmez. Yani dalalette bir cemaat oluşmaz diyor. O bakımdan ferdin duygusunu, düşüncesini, halini, tavrını test etmesi mevzuunda uygun adım yürüdüğü cemaatle kendisini test etmesi çok önemlidir. 1000 tane insan adımlarını aynı anda kaldırıyor, aynı anda atıyorlarsa, iki tanesi de burada tam onlara ters adım atıyorlarsa, şimdi onları talim ettiren komutan gelse onların başına, o 1000 taneye ya o adımlarınızı şu iki adama göre uydurun mu der, yoksa o iki tane adama adımlarınızı heyete göre uydurun mu der. Evet. Bu açıdan ideal yaşamdan, aksal gayattan uzaklaşan insanlar, yani döndüm mü, dönüyor muyum ben, işin neresindeyim, kendini bu açıdan test etmesi lazım, kontrol etmesi lazım. İşin ötesi de biraz vicdana kalmış bir mesele. Büyük buluşmada hep vurgulandığı gibi. Yani vicdanın ne diyor bu meseleye senin? Hakikaten yani bana vallah billah diyorsun ama vicdanın ne diyor acaba? Varsa. Yoksa dediğin ettiğin şeyleri inada mı söylüyorsun? Bir kıskançlığa binaen mı söylüyorsun? Kendini paka çıkarma iddiasıyla mı söylüyorsun? Bu öbür alemde de cereyan edecek. Yani mahşerde defterini alırken Allamul Guyub'un huzurunda bile yalan söyleyenler çıkacak. Ben öyle yapmamıştım diyecekler. Kur'an-ı Kerim anlatıyor, Sünnet-i Sahih anlatıyor. Fakat bunların hiçbiri bir şey ifade etmeyecek. Çünkü Allah biliyor. Çünkü defterler çok garazsız, yuvasız, iyi tespit edilmiş, iyi tutulmuş. Onlarda ne varsa o gün hepsi ortaya dökülecek. Sağdan ve soldan. Evet. Bu açıdan hani idealden uzaklaşmışsak şayet yeniden onunla buluşma mevzu, yeniden o urve-i vüskaya tutunma mevzu. Orada da samimi olmamız lazım. Meseleye vicdanın gözüyle bakmak lazım. Kendimizi vicdanın kulağıyla dinlememiz lazım. Vicdanın kadirşinasıyla her şeyi tartmamız lazım. Yoksa göz göre göre kendi kendimizi aldatmış oluruz. Ben de belki biraz işi uzun etmekle hem sizi hem de kendimi aldatmış oldum.
Bu maddi hastalıklarda vücut antikor oluşturduğu gibi manevi hastalıklar içinde manevi antikorlar oluyor mu yoksa iradeye mi kalıyor iş her zaman?
Allah'ın fevkaladeden inayeti olabilir. İnsanlar doğru yolda yürümeye azmetmişlerse, büyük çoğunluğu itibariyle de doğru yolu yürüyorlarsa, O doğru yolda başkaları tarafından bazı hendekler meydana getirilebilir. İşte o hendeğe geldiğinde Allah Celle Celaluhu ona öyle adım attırır ki ayağının birini hendeğin bir kenarına kor, öbürünü de öbür kenarına kor, atlamış olur. Buna inayet diyeceksiniz yani. Mesela o çok şeylerde, sır ötesi sır kapısı filan o türlü şeylerde resmettikleri gibi, görüntüledikleri gibi bakıyorsunuz bir yerde insan işte tehlikeye gidiyor, ateşe doğru gidiyor. Ama ekstradan bir lütf oluyor. Cenab-ı Hak onu koruyor. Onun için Hazreti Pir-i Mugan diyor ki kardeşlerim endişe etmeyin, biz inayet altındayız. Ama bunu şöyle görmek lazım. Yani siz bir doğru yolda doğru yürümeye azmetmişsiniz, karar vermişsiniz. Ve elinizden geldiğince de doğru yolda yürüyorsunuz. Sabahları bizim istiğfar, Seyyidül İstiğfar'da dediğimiz bir şey var. Mestata'tu. Gücüm yettiğince diyoruz yani orada. Gücünüz yettiğince siz doğru yolda yürüyorsunuz. Bir yerde de gücünüzü aşan bir şeyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Orada inayet, riayet, kilaet, vekalet imdadınıza yetişiyor. Boşluğa düşmüyorsunuz orada. O ekstradan bir inayet oluyor. Fakat el verir ki siz bilerek, hakikaten iradenizin hakkını verip hep böyle yamuk yumuk şeylere girmeyesiniz. Yoksa her zaman kendi irademizle baş başa kalsak çok götüremeyebiliriz o meseleyi. Bir yerde ama irademizle kararlı, mestata'tu, götürmeye kararlıyız bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biat edenlere de şunu şunu deyince gücünüz yettiğince buyuruyor yani. Öyle biat alıyor onlardan. Gücünüz yettiğince diyor. Bu açıdan ahdü peymanımızı ona göre yapmamız lazım. Meseleyi ona göre bağlamamız lazım. Ötesinde bizi aşan şeyler olabilir çok. Çok yönlü şeylerle karşı karşıyayız. Çok değişik köşe başlarında değişik gulyabaniler karşımıza çıkabilir. Bunlarda da inayet-i ilahi imdadımıza yetişir yani. Allah yalnız bırakmaz. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittibâ ve erinel batıle batılen verzukna ictinâbe. Allahümme ec'alna min ibadikel muhlasînel muhlasînel muttaqînel ver'in الزاهدين المقربين الراضين المردين الصافين المحبين المحبوبين واجعلنا علماء حلماء سلماء أواهين أوابين منيبين متواضعين خاشعين متخلقين بأخلاق القرآن وقورين جدين مهيبين زكين فهيم فتن ملهم مخلص فسح بليغ متفقين متحدين معافين عن كل بلايا ومصائب ومعاصي وأوجاع وأسقام وأمراض وشرور الأعداء. آمين. وصلى الله عليه وسلم.
İçkinin tahrimi ile ilgili ayet nazil olunca o dönemin Müslümanları bir daha akıllarına dahi getirmeyecek şekilde o işi terk ediyorlar. Fizyolojik olarak bir bağımlılık söz konusu olduğu halde o insanlar bir daha tevessül bile etmiyorlar. Günümüzde bizler günahlara karşı bu hassasiyeti nasıl yakalayabiliriz?
O insanlar acaba bağımlı hale gelmişler miydi? Yoksa işte bizim su içtiğimiz gibi içiyorlardı öyle. Tiryakisi fakat hastası değillerdi belki, bağımlı değillerdi belki. Evvela yani o mevzuda onların ne derece o işe alıştıklarını, ne derece hastası olduklarını bilemiyoruz, kestiremiyoruz. Hüküm verme doğru olmaz. Bir meselenin bu yanı var. İkincisi, mesele biraz psikiyatristleri alakadar ediyor. Fakat benim şahsi bir kanaatim var. İnancın bazı problemleri aşacağına inanıyorum ben. O bağımlı belli şeylerde uyuşturucuya alışmış insanlarda bile çok güçlü bir inanç zannediyorum. Ölmeleri, bayılmaları, kendinden geçmeleri, zangır zangır titremelerine rağmen olsun eğer ben bundan uzaklaşabileceksem şayet, böyle tedricen bunu bana versinler, böyle kessinler değil yani. Şurada da ben irademin hakkını verir, keserim bu meseleyi. İnancın yani çok önemli bir rol oynayacağına inanıyorum bu mevzuda. Ve sahabi dediğiniz insan, bunlar Kur'an'ın mucizesi ve aynı zamanda inancın kahramanlarıydı bu insanlar. Çok inanıyorlardı. Yani birdenbire karanlıktan ışığa geçiyorlardı. Bir batıldan hemen hakka geçiyorlardı. Bir cehennemlik olmadan hemen cennetlik olmaya geçiyorlardı. Birdenbire boyaları, renkleri, şekilleri, her şey değişiyordu. Çok farklı bir şeydi yani. Farklı bir iman gücü vardı. O güçle zannediyorum insan günümüzde 10 kat böyle daha fazla o insanlar böyle uyuşturucu şeyler, içkiye filan kumara alışsalardı, İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel azlam ricsun min ameli şeytan dedikten sonra bunlar pisliğin ta kendisidir ve şeytanın sizin üzerindeki amelidir, işidir bu. Aksiyonudur şeytanın size karşı. Onun içine de aksiyon denir mi ama amel diyor Kur'an-ı Kerim. Min ameli şeytan diyor. Min fiili şeytan demiyor yani orada. Min suni şeytan demiyor. Amel diyor. Demek ki yani şeytanın işinin en müessir olduğu kısımlar ki müminin ameline amel deniyor, davranışına amel deniyor. Müminin namazına, niyazına, orucuna, hacına, zekatına fiil denmiyor. Sun da demiyor. Çünkü bunlar çok ciddiyet ifade etmezler.
Frenkçedeki aksiyonun karşılığı ameldir. Amelin karşılığı da Frenkçe'de aksiyondur yani. O mesele. Kendi çerçevesi içinde kendi hususiyetleriyle bir şeyi isteyenin isteğine uygun yerine getirme meselesidir. Ona da şeytanın ameli diyor. Demek şeytanın insan üzerinde mesir olabileceği yollar onlar. İçki ve kumar başta geliyor. Her türlü.